Tamamdır. Bütün malzemeleri aldım. Ekmek aldım, kurabiye aldım, elma aldım, her şey aldım valla. Kampa hazırız. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar, teşekkür ederim. Bugün ailem ile beraber kampa gidiyoruz. Aynen öyle arkadaşlar. Bugün ailecek kampa gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Vallahi arkadaşlar çok eğleneceğimizi düşünüyorum yani. Balık tutacağız. Daha sonra arkadaşlar resim yapacağız. Etrafı gezeceğiz. Elimizde ne varsa arkadaşlar onları tek tek yapmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar her şeyi yapabilecek miyiz? İlk önce bir eve gidelim. Bakalım bizim Oğuz'la Mahmut hazırlanmış mı? Şöyle. Hadi bakalım gidelim. Oğluş!
Ne oldu baba?
Heh, geldim oğlum geldim.
Hazırlandık baba biz de.
Hani hele hazırlandık la kampa gidiyor.
Eee vallahi kampa gidiyoruz. Harbiden ben de eşyalar aldım. Bir tane bal kabağından bir tane turta gibi şey aldım. Ekmek aldım. Kurabiye aldım. Bir tane altın elma aldım. on iki tane de elma aldım.
Ya baba altın elmadan niye bir tane aldın?
Dört tane aldım oğlum ya. Lafın gelişi o. Bekleyin ben şunları bagaja katayım.
Tamam babacığım, sen onları kata dur. Arabayla dışarıya çıkar.
Tamam oğlum. Şöyle arkadaşlar. Bu arada bu arabayla gideceğiz. Gördüğünüz gibi bu arabayı biz kiraladık arkadaşlar. Daha kendimize bir tane araba alamadık. O yüzden şu anlık kiralık arabayla arkadaşlar tatile gideceğiz. Aa, içi sığmıyor. Dur sıradan biraz çıkartalım o zaman. Aynen. İki tane sırayı çıkarttık arkadaşlar. Şunları hemen gideyim buzdolabına katayım. Ee, şöyle katalım. Allah katılmıyor. Şuraya katalım o zaman. Tamam. Hadi çıkıyoruz. Siz de dışarı gelin.
Tamam baba, geliyor biz arkandan.
Gelin gelin gelin. Takip edin beni. Hadi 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 hadi. Hadi. Zamanımız hiç yok. Hemen arkadaşlar şimdi. Hop şöyle kapatalım bagajımızı da. Hop şöyle kapattım. Allah niye kapamıyor ya bu? Heh, tamam kapattık. Hemen aracımıza binelim arkadaşlar. Şöyle garajımızı açıp. Tamamdır arkadaşlar, şöyle aracımıza bindim. Hemen dışarıya doğru şunu ayarlayayım. Hop şöyle. Tamam, arabamız burada kalsın. Neredesiniz?
Buradayız baba.
Tamamdır oğlum. Ee, arabayla mı geleceğiniz zaten şurası. Ben arabayı götüreceğim.
Biz yürüyerek geliriz baba.
Tamam o zaman arkamdan gelin benim. Bekleyin ben şu garajı kapatayım, devam edeceğim. Hemen arkadaşlar gidelim şu garajımızı kapatalım. Yemin ederim var ya. Heyecandan öleceğim ya, az kaldı. Balık tutacağız değil mi Mahmut?
Hani hele balık tutacağız, böyle mangal yapacağız.
İyi, bugün balık ekmek yiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi şuradan arkadaşlar yavaşça benim sağa dönmem lazım. Şöyle buradan döndüm. Tamam buradan devam. Allah Allah. Bir dakika. Hangi tarafa gidecektik? Ha, şöyle gidecektik arkadaşlar. Şuradan böyle. Buradan yavaş gitmem lazım. Biraz zor çıkacak çünkü araba.
Allah Allah. Biraz zor çıktı ama olsun arkadaşlar. Şuradan şöyle. Tamam. Allah lan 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 lan. Heh, tamam. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan döneceğiz. Bir dakika. Buradan biraz arkadaşlar şu şekilde gideceğiz. Tamam. Aha, buraya kamp yapmaya gelen de olmuş bile. Ee, burası iyi mi ya? Size ne diyoruz, burası iyi mi?
Abi ben burada kalıyorum.
Ha tamam kardeşim benim, sen bu, e, görüşürüz. Şöyle dönelim arkadaşlar. Burada bu adam kalıyormuş. Şuradan devam edelim. Hop buradan böyle. Şuraya geldim arkadaşlar, tamam. Biz de burada kalabiliriz arkadaşlar. Şuraya bir park edeyim aracı. Şurada tamam. Burada kalabiliriz. Süper. Arabayı park ettik. Nasıl burası ama?
Bence on numara baba.
Hani harbiden lan güzelmiş burası ama suluk yer yok.
Hmm, bak onu düşünmedim. Şöyle etrafımıza bakalım, belki vardır ya. Allah Allah. Şöyle bakayım bir arkadaşlar. Olmadı, yerimizi değiştireceğiz. Şöyle. Evet, burada suluk yer yokmuş. Hemen arabamızı alalım. Tekrardan yola çıkalım arkadaşlar. Ee, bir dakika, araba neredeydi? Tamam. Arkadaşlar ben hemen e, güzel bir yere gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer bulduk sonunda. Oh be, buraya yerleşiyoruz arkadaşlar. Tam da burası. Oh, mis gibi yer. Şöyle şuraya park edelim aracımızı. Allah lan, çarptık çarptık çarptık. Bir dakika bir dakika.
Ya baba sen araba kullanmayı bilmiyor musun ya?
Ya ne bileyim oğlum ya. Al işte biliyoruz işte, dur. Şuraya park edelim. Aa, burada arkadaşlar kalan kişiler de var zaten. Hop, park ettim aracımı buraya. Şurayı da arkadaşlar tamir edelim. Şu şekilde, tamam.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Ya kardeşim ne yapalım, Allah Allah. Kötü bir şey yaptık yanlışlıkla işte. Kusura bakma. Tamam, biz de buraya kuracağız arkadaşlar. Sizce nasıl bir yer? Burada arkadaşlar balığımızı tutarız. Burada arkadaşlar kampımızı kurarız. Burada da arkadaşlar e, maden girişimiz bile var. Vallahi her şeyimiz arkadaşlar onda on. Şimdi hemen eşyalarımızı düzenlemeye başlayalım.
Hadi bakalım baba düzenle.
Hani he la güzel la bir balık tutar.
İyi iyi iyi. İyi diyorsunuz valla. Şöyle arkadaşlar aldım bunu. Üç tanesi bu, üç tane bu. Marshmallow'umuz da var arkadaşlar. Marshmallow da yapacağız. Ee, şöyle mangal eşyalarımız. Hepsini alayım hatta ben ya arkadaşlar envanterime şöyle. Tamam. Şimdi kamplarımızı arkadaşlar şu şekilde halledeyim ben. Birincisi buraya, ikincisi buraya, üçüncüsü buraya. Hop bunu buraya katalım arkadaşlar. Şu lambalarımızı katalım. Yataklarımızı katalım. Sandık da katacağız. Bir dakika, sandık getirmeyi unuttum mu ben bakayım bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bakayım bir. Aa, biz sandık getirmeyi unutmuşuz. Hemen halledelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir kıralım aç. Gerisi arkadaşlar kolayca olacağını düşünüyorum. Hemen bu ağacı da kırdık. Hop bir tane daha kırmam lazım. Hemen şunu da kırayım. Of, biz nasıl unuturuz ya şu sandığı. Neyse üç tane sandık yapacağız. Bir şey olmaz.
Ya baba gerek yok ya.
Var oğlum var, ne demek gerek yok. Sandıksız bir şey mi olur ya? Şöyle arkadaşlar bir tane çalışma masası yaptım. Buraya buraya kattık. Sandıklarımızı yap yapalım. bir, iki, üç, tamam. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ben bu sandıkları da şuraya katayım. Ah tamam. Artık sandığımız da var arkadaşlar. Buraya da eşyalarımızı katabiliriz. Hatta ben buraya biraz birazını katayım Arkadaşlar şurada kalsın. Şöyle kampımızı da buraya arkadaşlar şöyle ettik, tamam. on numara beş yıldız. Şimdi hemen mangalımızı arkadaşlar yapmak için bizim balık tutmamız lazım. Balık tutalım. Hemen şuradan sandığımızı açayım. Hop. Allah Allah lan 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 lan. Hepsini aldım lan yanlışlıkla. Arkadaşlar hepsini boşalttık yanlışlıkla. Bir dakika tekrardan katalım diyeceğim de. Sandığı çıkarttık. Şurayı açalım yeniden. Tekrardan katayım şuraya ben. Hop şöyle. Tamam. Şu kalsın. Bu da kalsın. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir balık tutalım.
Ana biz tutarız onu, sen burada kal.
Hey lan hey lan, doğru söylüyor. Sen burada kal.
Ya baba.
Olmaz. Orada kalacağım. Hadi bakalım Mahmut. Çıkar biliyorum buradan balık.
Ana çıkmaz olur mu lan? Küçücük olduğuna bakma. Tabii çıkar.
Hadi bakalım inşallah. Hadi lan bir balık. Hadi lan. Hadi güzel bir balık. Burada ahtapotlar var arkadaşlar. Bir tane de balık tutmamız gerek. Haydi oğlum balık haydi.
Baba sen balık bile tutamam.
Göreceğiz. Kim kimi tut tutamıyormuş arkadaşlar göreceğiz. Hadi lan. Hani balık orada lan Mahmut.
Ana geliyor la.
Nasıl geliyor? Hani oğlum hiçbir şey yok. Aha geliyor. Aa çektim. Aa vallahi balık. Oo çektim vallahi.
Ana ben demedim mi sana?
Nereden bileyim Mahmut abi ya?
Lan ne bileyim ben. Şahin midir nedir arkadaşlar? Vallahi her yerden balık tutacağını biliyor ha. İyisin sen yine. Burayı Mahmut buldu arkadaşlar yolda giderken. Ee, şöyle kaç tane tutalım?
Ana iki tane işte üç tane tut.
Tamam o zaman bir tane sana, bir tane var, bir tane de bizim ee, oğluşa.
Oley balık yiyecek.
Eee balık yiyeceğiz. Hep kurabiye yemek yok oğluşa. Aa bu ne lan? Ana! Arkadaşlar kitap çıktı. En çok kitabı çıktı vallahi. Neyse bunu ben birisine okuturum ya. Satarız arkadaşlar bunu. Hele bir köye girek de. Vallahi arkadaşlar burada farklı eşyalar da çıkıyor. Ben balık istedim bana ne çıktı ya.
Ana şanslısın ha.
Eyvallah balığın fiyatı da çıktı. <laughs> Şöyle hemen devam edelim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ne çöp varsa buradan çıkıyor herhalde. Çünkü bir tane balık tutabildik şu ana kadar. Şöyle Allah tutamadık ya. Kaçtı ya Mahmut, kaçtı ya.
Ana senin beceriksizliğin o.
Allah Allah öyle bir şey mi var Mahmut? Hadi bakalım. Gel balıkçı, gel babana. Gel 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 gel. Gel gel oğlum gel. Şöyle arkadaşlar yem atsak acaba gelir mi ki? Yem var mı Mahmut?
Ana bende balık yemi yok.
Ben ne diyorum? Ekmek atsak gelir mi acaba? Arkadaşlar ekmeği mi katsam ya? Bekleyin bir tane daha tutalım. Bundan da arkadaşlar kötü bir şey gelirse gidelim bir tane ekmek atalım böyle. Belki ona gelebilir. Ah geliyor geliyor. Hop çektim. Aha geldi vallahi balık. Aha ekmeğe gerek yok. Tamam tamam çıkıyor. Son bir tane daha tuttuk mu arkadaşlar? Artık mangalımızı yapabiliriz. Oley. Güzel. Hem şöyle.
Ana mangal mı yiyeceğiz şimdi biz?
Ne mangalı? Balık ekmek yiyeceğiz. Balık ekmek. Çok güzel olacak. Ha, ağzımın suyu aktı ha. Vallahi diyorum bak ağzımın suları aktı. Hmm. Aha geliyor. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel. Hop çektik tamam. Balıklarımız hazır. Hadi bakalım şimdi pişirelim şu balıklarımızı. Hemen arkadaşlar şuradan sandığımızı açalım. Ee, buradan şunu alayım tamam. Bize bir de çakmak lazım. Çakmağınız var mı?
Ana ben sigara kullanmıyorum. Çakmak niye taşıyayım?
Ben de baba.
Ee, ben de kullanmıyorum. E ne yapacağız?
Ana vallahi unuttuk mu cidden?
Harbiden unuttuk galiba. Neyse hallederiz. Sıkıntı yok. Burada küçük bir madenimiz var. Hemen bir tane arkadaşlar demir toplayalım. Nerede demirimiz? Demir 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 demir. Bir tane demir verir misin bana? Demir. Hani burada demir yok. Hadi. Oğlum bir tane demir istiyorum lan. Nerede demir? Allah Allah. Şuradan bir tane çakmak taşı çıkartalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tane çakmak taşı. Çakmak taşı. Çakmak taşı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane lan. Allah Allah. Delirtme beni. Bir tane vereceğim. Hadi ver. Haydi. Haydi. Çık artık. Çık artık. Allah Allah. Çıldırtacak beni. Hadi lan. Hadi bir tane çıkacak arkadaşlar. Bir tane çıkartmamız lazım. Aha çıktı, tamam güzel. Şimdi bir tane demir bulduk arkadaşlar. Sorunumuzu çöz, çözmüşüzdür. Aha demir de buldum vallahi. Tamam. Artık buradan arkadaşlar defolup gidebiliriz. Hemen yukarıya çıkalım. Şöyle hemen yukarıya doğru gidelim.
Ana yanlış gidiyor galiba.
Ana kaybolduk lan. Arkadaşlar biz kampa mı geldik? Madene mi geldik? Belli değil ya. Of bu ne ya? Kayboldum oğlum. Buradan aa tamam buradan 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 buradan. Tamam hatırladım hatırladım hatırladım. Oh vallahi arkadaşlar kayboldum diye çok korktum. Vallahi elim ayağım arkadaşlar. Şöyle bir tane şeyi fırın yapmamız gerekecek biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar topladık, tamamdır. Ah on numara beş yıldız. Vallahi arkadaşlar bu kampta her şey olabilirmiş. Gerçekten de öyle oldu. Şöyle şunu hemen arkadaşlar ısıtalım. Tamam bu ısına dursun. Vallahi gece olmaya başlamış zaten. Hemen arkadaşlar biz şunu ayarlayalım şu ara. Hop bunları böyle kalsın. Şu etlerimizi de arkadaşlar balıklarımızı da katacağız. Ee, şunu alayım şöyle. Çakmağımızı aldım. Hop yakalım bunu arkadaşlar. Balıklarımızı da şöyle katalım. Aha! Nasıl lan? Balık niye katılmıyor? Aa, balık katılmıyor. Etleri ver hemen oğluş.
Al babacığım.
Eyvallah oğlum. Arkadaşlar balığı galiba biz fırında pişireceğiz. Şu fırında pişirirsin şu balıklar da o zaman. Vallahi arkadaşlar bu ne şanssızlık ya. Biz de et pişiririz o zaman. Oh et. Allah on numara et o zaman arkadaşlar. Mahmut et yiyeceğiz.
Ana hadi balıktı lan.
Balık fırında pişiyor ya. Bir pişmiş bir tane hatta. Hatta dur arkadaşlar masalarımızı kuralım. Dur masa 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 masa. Ee, tavukları hemen gidelim masa. Allah şunları yanma yanma yanma. Şöyle çevir arkadaşlar. Tamam. Şunu da şöyle çevirelim. Tamam bir tanesi çevirdik. Ee, şuradan hemen sandıktan masalarımızı alalım. Masalar nerede olur?
Ana, ana ben onları şeyde unuttum lan sakar.
Nerede unuttun Mahmut?
Ana ben gittim onları şeyde unuttum la. Hatta çizim yapacaktık. E, dolapta unuttum.
Allah'ım ne yapmayı sen her şeyi unutmuştu arkadaşlar. Biz nasıl bir kamp yapıyoruz ya? Of. Neyse şunları hemen bir çevirelim arkadaşlar ben tekrardan şöyle alayım. Devamını pişirelim. Bir türlü bir masa oluşturacağız arkadaşlar. Neyse bir gece olsun hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar gece olmaya Başladı. Sonunda arkadaşlar etlerimiz de bayağı bir pişmeye başardı. Bu etler bizi yeter. Balıklarımız da arkadaşlar pişti. Bu gece bayağı doyacağız. Hadi bakalım hemen bir arkadaşlar masa oluşturalım. Ee, şu odunlardan bir arkadaşlar kendimize küçük bir masa oluşturabiliriz. Çünkü ne kadar zor olabilir ki, doğru değil mi? Ee, oğluş tabaklar sende değil mi?
Evet baba, tabaklar bende.
Tamam o zaman, tabağımız varsa sıkıntı yok arkadaşlar. Her şeyi hallederiz biz. Şimdi hemen arkadaşlar şuraya küçük bir tane, hatta şuraya e, oturma yerleri olsun. Şu şekilde. Masalar, masa olarak arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Şuraya katarız tabaklarımızı, mis gibi yemek yeriz. Doğru değil mi Mahmut?
Hani la ne olacak?
Harbiden zaten gece de uyuruz arkadaşlar. Sabah da artık eve doğru yolculuğumuz başlar. Şöyle ver bakalım oğlum tabakları. Eyvallah oğlum eyvallah. Tamam arkadaşlar şöyle tabaklarımızı kattık. on numara beş yıldız. Vallahi arkadaşlar çok iyi oldu. Şöyle hatta kafamızı da örtelim. Burada arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz zaten sadece. Başka bir şey yapmayacağız. Şöyle şunu da hallettim. Bunu da hallettik mi? Tamamdır. Vallahi arkadaşlar bence güzel oldu yani. Sizce nasıl oldu? Kötü mü oldu yani? Masayı unutmuş olabiliriz ama arkadaşlar biz de yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz artık. Şöyle hemen sandığımıza tekrardan atalım. Şimdi ee, başka ne yapabiliriz? Sularımız var zaten. Su, su konusunda sıkıntımız yok. Hatta ben bir tane içeyim. Vallahi arkadaşlar ağzım, yüzüm, her şeyim kurumuş.
Hani bize yok bu la.
Olmaz olur mu ya? Var var var. Lan bu bizim kamp yapan adam ne yapıyor valla? Suya gelmiş arkadaşlar. Manyak mı nedir ya? Şimdi başka ne yapabiliriz? Valla başka bir şey arkadaşlar herhalde burada yapamayız. Aa, etrafımı yasaklayacağım da etraf biraz kötü olabilir arkadaşlar. Çünkü zombiler kaynıyor olabilir. O yüzden gerek yok. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitmişse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hani hele abone olun.
Hadi görüşürüz. Bay bay.